Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, ENIT on miligram, yirmi miligram otuz tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. Birinci ENIT nedir ve ne için kullanılır? ENIT, enalapril maleat ve lercanidipin hidroklorid etkin maddelerini içeren bir kombinasyon antihipertansif ilacıdır. Kan damarlarını genişleterek ve kalp yükünü azaltarak tansiyonu düşürür. Başlıca kullanım alanları: yüksek tansiyon, hipertansiyon tedavisi. Tansiyonun tek başına bir ilaçla kontrol edilemediği durumlar. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve düzenli tıbbi kontrol gerektirir. İkinci ENIT nasıl kullanılır? ENIT, bir bardak su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Günde bir kez, tercihen sabahları aynı saatte alınmalıdır. Aç karnına alınması tavsiye edilir. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Üçüncü kimler ENIT kullanmamalıdır? Enalapril, lercanidipin veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Ciddi karaciğer veya böbrek hastalığı olan hastalar. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanılmamalıdır. Ağır kalp yetmezliği veya aort stenozu gibi ciddi kalp hastalığı olanlar. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. ENIT kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: baş dönmesi ve baş ağrısı. Ayak bileklerinde şişlik, periferik ödem. Kuru öksürük. Yorgunluk ve halsizlik. Ciddi yan etkiler, nadir. Cilt dökülmeleri ve kaşıntı. Nefes darlığı veya yüzde şişme. Ciddi böbrek fonksiyon bozuklukları, idrarda azalma, şişkinlik. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Beşinci ENIT'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Potasyum destekleri veya potasyum tutucu diüretiklerle birlikte kullanımda potasyum seviyeleri artabilir. Diüretikler ve diğer tansiyon düşürücülerle birlikte kullanımda tansiyon ani şekilde düşebilir.
N S A I D'lerle birlikte kullanımda böbrek fonksiyonları etkilenebilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Enit kullanmayınız. altıncı. Enit'in saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. yedinci. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Enit reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, baş dönmesi, ayak bileklerinde şişlik ve kuru öksürük görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.